Herkese tekrardan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Pazar gününün öğleden sonrasındayız. Neler yaptık, neler. <laughs> Yani ben hiçbir şey yapmadım. Yat yat yat, canım sıkıldı. Mehmet erkenden geldi saat bir gibi bahçeye. Aldı bütün fideleri, böyle arabayla getirmek zorundaydık. Ben gidiyorum, gelir misin dedi. Erken erken ne işim var orada dedim. Ben bir güzel uzandım, yatak odasında kitap okudum. Dinlendim, tam canım sıkıldı, bahçeye gideyim dedim. <laughs> Yarı yolda Mehmet'le karşılaştık. Acıkmış, eve gidiyor. E ben de geldim ama daha tura çıkmamıza iki saat var. Öyle oturdum kaldım. Tekrar eve gideceğim büyük ihtimal. Yani temiz hava iyi geldi de. Tekrar bir eve gideyim. Sonra Leylüş'ümle çıkarız inşallah. Ya da bahçede buluşuruz. O nereleri turlayacak bilmiyorum. Mehmet ne yapmış? Ufacık bir gösterdim. Domatesleri koymuş toprağa. Sağ olsun. Biberler kalmış sadece. Onları da yaparız zaten. Tüm hafta sabahçıyız. <laughs> Beş gün. Beş gün sabahçıyız. Ama getirmiş buraya en azından. Kuzum da burada oturuyor ama gideceğiz şimdi değil mi aşkım? Hı? Gideceğiz birazdan. Yetti oturduk, sallandık. Canımız sıkıldı çakalsız. Kuzum benim. Aşkım. Bu film. Pür dikkat dinliyor. Pazar gününün sakinliği, sessizliği. Bakar mısınız? Bahçelerde de kimseler yok ya da <laughs> bu erken saatlerde yok büyük ihtimal. Oy, eve git gel yapmak istemiyorum ama daha çok var. O yüzden bir gideyim, sizlere de bir merhaba diyeyim dedim. Yeni vlogumuzu başlatalım. Merhaba Leyduşum.
Merhaba.
Bahçedeydim, ben bahçeden geldim seni almaya. <laughs> Yok, erkenden gittim bahçeye, Mehmet orada diye.
Niye geldin? Ben gelirdim, ben yolu bilmiyor muyum?
Mehmet. <laughs> Yok be, eve gittim.
Allah Allah.
Gitmişim erken erken Mehmet orada diye. Ay Leylüş'ümün e, limonatası. Detoks suyu yapmış kendine. Salatalık, limon, nane.
De karanlık.
Hayırdır? Detoksa girmişsin yine.
Hı?
Ne yapacaksın?
Nasıl ne yapacağım?
Şey, diyet mi yapıyorsun?
Saçını mı boyadın?
Ay so ay kız unutmuştum. Niye bana tekrar hatırlatıyorsun? Bak, bir de sadece dipleri boyadım. Yine koyu olmasın mı?
E koyu renk alıyorsun ben.
Almıyorum kız koyu renk.
Ne aldın acaba?
Eski rengi nasıldı? Aynısının. Beraber geldiler. İki tane almıştım. Çıkınca tekrar yapayım diye. Ren'in taktiğine göre o sadece çıkan beyazları boyuyor. Komple saçını boyamıyor her seferinde.
Hmm.
Ben de dedim öyle yapalım. Bir baktım ki o dipler olmasın mı koyu kahverengi. Haydi sürdüm bütün saça, hiç uğraşamayacağım. Güneşten ağırsın. Bak bak. <laughs>
Ne oldu?
<laughs> Bekliyor kuzularım. Ne oldu? Ay aşklarım. Yayla sosis yokmuş. Başka bir sosis yiyeceksiniz şimdi.
Jumbo sosis.
Ben bakkaldaydım, baktım bulamadım yayla sosis.
Bitti mi?
Bizim bakkalda yoktu. E ne kadarcık o? Ne kadarcık şey o? Onun bir dişine yetmez o.
Çakal direkt.
Çakal hiç çiğnemeden, evet.
Çiğnemeden yedi.
E, aynı teyzesi.
Aa. Pufi.
Kızım beğenmedin mi? O çakal yemesin diye yiyor. Evde versem yemez, hayatta yemez.
Oğlum çiğne.
Çakalın boğazına duracak. Güzel mi kızım? Bak tükürüğü.
Sosis hiç, hiç nereden çıktı şimdi?
Ye, ye geliyor çakal.
Pufi.
<laughs> Öbürünü tükürüp bunu alayım. Çakal gel oğlum, artıkları topla gel.
Da da.
Bak bak oğlum. Aferin oğluma.
Gel Pufi. Pufi gel. Gel kız.
Leylüş'ümle geldik tekrardan. <laughs> Gitti yumurta kaplarını götürmeye. Mehmet'e sordum, yapalım mı Leylüş'le biberleri, yapmayın dedi. Yarın ne yapacağız dedi. Kahve için mi? Ben getirmiştim bugün geldiğimde. Küçük bir tane var. Yarın koyayım şık bunları. Her gün bir işimiz olsun, canımız sıkılmasın. Oturdular bekliyorlar. Bak bu filin kemiği bugünden. <laughs> Ona yok.
Çakal ye şunu.
Çakala verelim.
Yazık kemiklere. Sen yemiyor, yemiyorsun zaten. Ver onu çakala.
Kız yiyecek onu. <laughs> Bak şimdi kıskandı.
Gel oğlum.
Gel oğlum. Biz sana veririz yeni. Hadi bakalım. Vallahi tüm hafta yağmur vermiyorlar ama. Gri. Bak.
Elindeki
Yağmaz yağmaz. Şişeler. Boş şişeler <laughs> su, su dolduralım diye. Böyle masanın üzerine mi sadece? Diğerlerini örteyim mi?
şişeyi niye dolduracağız?
Suyla eve götüreceğim kız. Boş şişeleri.
Ha evden suyla.
Su alıp, evet, beğenmiyor ya bu suyu.
Beğenmiyorum evet.
Ha, o yüzden <laughs> aldım poşeti elime. Seni görünce yardıma diye geldim. Sen de bıraktın gittin, anlamadım ne yapacağız.
Ben yapacağım onu.
Ha tamam.
Sen kahve yap.
Tamam koydum suyu koydum. Ay güzel çiçeklerim. Bakın bu da açıyor. Ay şu Leylüş'ünkilerini de unutmayalım. Su verelim. Bakar mısınız? Vay vay. Ama açınca da çok çabuk geçiyor arkadaşlar. Çok çabuk düşüyor yaprakları falan. Çok güzel. Ve gülüm. Gülüm gülüm.
Alles gut, du hast so viel gegessen.
Bakar mısınız gülüme? Leyluş bak bir tane. Ay tepede de bir tane kocaman açmış.
Kahve
Kaynadı, su kaynadı. <laughs> Uyumuş, üç saat uyumuş bak kahve kahve diye. Ay, üç saat uyursan öyle olur. Çok güzel açacak bunlar. Güzeller. Bufi ne oldu? Kime avlıyorsun sen? Dur bakayım açalım şunu. Çekil oradan. Kız hayır. <laughs> Deli. Bak işte. Kızı.
Beş, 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 beş.
Hadi olmuş olmuş, hadi hayırlı uğurlu olsun. Deli. Ay çok deli bu Leyluş. Kızım ne yapıyor teyzesi? Herkese günaydın. Ve pazartesi. Pazartesi gününe hoş geldiniz. Gidip çalışalım bakalım. Saat beş. Aliko da çıktı önümüzde. Biz de <laughs> gitmeye çalışıyoruz. Ve işi bitirdik arkadaşlar. Saat on iki buçuk, on iki buçuk. Ay çok mutluyuz. Erkenden iş bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Gidiyoruz kaşar almaya. Ay kısacık bir molada yorumlarınızı okudum. Veram demiş kaşar ne oldu, yalan oldu falan. Ha Mahten de Zeyno unuttun mu kaşar almayı diye. Ya bazen bir şey düşünüyorum, onu size söyledim sanıyorum. Emin değilim gerçekten. Edit yaparken de fark etmiyorum ama pazartesinden itibaren ya o kaşar. Şimdi gidiyoruz almaya, inşallah kalmıştır. İyi ki şu Almanlar bu kaşarı keşfetmemiş, biliyor musunuz? Onlar şimdi üşeniyor ya Avrupalılar kesmeye. Kesik kaşarla dilim dilim alıyorlar. <laughs> Bunu görünce böyle şey, hani tadından haberleri yok. İnşallah bitmez. Gidip alacağım, Leylüş'üme de alacağım. Yani kaşar günü bugün. Ve bir şey daha söyleyeyim. Benim gitgellerim var ya, dengesizim işte, dengesiz. Yani siz beni böyle idare edin arkadaşlar. Vallahi Mişo'nun yokluğu beni çok sarstı. İnsanın evinden bir şey gidince hani kedi deyip geçmeyin gerçekten. Böyle bir başkaymış, bir başka oluyormuş. Çünkü evde her gün hissediyorsun ya. Hani yoruluyorum dedim, bir şey yapıyorum falan diyorum da neyse uzatmayayım. Ben şimdi her gün <laughs> vlog koyacağım. <laughs> Çok canım sıkılıyor benim.
Ay böyle canım sıkılıyor. Bana terapi gibi geliyor biliyor musunuz? Onu düzenlemek de terapi gibi. Tüm işlerimi bitirdiğim anda oturup da onu düzenliyorum ya, edit yapıyorum falan. Onun farkına vardım. Diyeceksiniz Zeynep dengesiz dengesiz davranma. Ama öyleyim, ne yapayım. Çok da yorulursam derim ben sizlere iki gün izin canlar. İşte iki gün bir dinleneyim, görüşürüz falan derim değil mi? Ay ne yaptım da yoruldum, ne yaptın, neyi yapamıyorsun diyorum. Kendi kendime gaz veriyorum böyle. Oh, biraz sarsıcı oldu benim için gerçekten. Tam o Türkiye dönüşü, o tatilin şeyini yaşayamadım. İşte döndüm, Mişo gitti. Pek şey demedim ya, adapte olamadım diyeyim ama olacağım. Olacağım. Her şey yolunda. Ama böyle çok fazla zaman ayırmamam gerekiyor düşünceye. Vlog çekeceğiz, vlog yükleyeceğiz <laughs> zamanımızı böyle. Bir de nasıl hani hissettim, o boşluğu hissettim, o alışkanlığı. Hani yok, aa, olmayacak. <laughs> Bir gün arayla da olmayacak. Dediğim gibi yorulduğum zaman iki gün müsaade diyerek bir böyle arada bir hafta sonları falan dinleniriz. İşte bir şey olduğu yok. Ama millet daha neler yapıyor. İki de hiçbir şey yaptığımız yok. Yorulduk yorulduk deyip duruyoruz. Mehmet'e de onu dedim, gaza getiriyorum onu. Çalışalım bak saat on iki buçuk. Saat on iki buçuk arkadaşlar. Altı buçuk saat, yarım saati zaten mola. Ne çalıştık biz? Hiçbir şey. Eve gidiyoruz. Ay uykum geldi falan. Uyumak yok. Vlog çekeceğiz. <laughs> Ay geceleri uyuyamıyorum. Uyumak yok. Ben çok güzel gece erkenden uyuyordum. Aa, diyet falan yapıyordum. Biri yazmış Zeyno kilo aldın farkında değilsin. Yo, çok farkındayım. <laughs> Ama şu an o kilo alma dönemindeyim. Alıyorum, biliyorum. Sadece göz yumuyorum. Ama çok çok farkındayım. Öyle aman ben niye yetmiş oldum seksen oldum diyecek insan değilim. Çok güzel farkındayım. <laughs> Çok güzel ne yediğimi biliyorum. Aman ne yapayım. Hiç onu düşünemeyeceğim şu an. Teker teker gidelim. Adapte olmaya teker teker. Ay ne konuştum? Nerede bu adam? <laughs> Ay geliyor. Hadi gidelim alışverişe hep beraber. Kaşarları alalım, gelelim. Şimdi başlıyoruz patatesle. Hangi patatesten alayım? Bunlar bio. Havucum var. Barillalar gelmiş yine bir altmış dokuza indirimde. Şimdi ağır olan alacağım. Mehmet dedi bir al dedi. Kola falan. Sonra üzerine ekmeği. Sıralamayı karıştırmayayım.
Aa, kağıtlar bir doksan dokuzmuş. Kutu bira vardı, kutu bira aldım. Ne yapayım şimdi? Mehmet gelene kadar <laughs> alayım şunlardan. Yok, bundan değil. Nerede bunlar? Ay karıştırdım. Tamam, şu. Hani bakalım kaşarlar gerçekten indirimde mi? Maşallah market boş. Evet, üç doksan dokuz. Bizim işteki tüm Almanları şey hep gösterdim bunu. Dedim bakın gidin alın. Bu çok güzel. Sorup sorup duruyorlar. Hiçbiri tatmamıştı diyorum ya, haberleri yok bunların. İyi üründen. Leylüş'üm, bir tane de Leylüş'e. Hadi yeter o kadar şimdi aç gözlük yapmayayım. Ama bir euro bir euro bakın dört euro. Ha, tasarruf etmiş olduk. Şimdi hı hı. Kızımın peyniri. Normal peynir alayım. Üç tane. Ben tekrar döneyim bu tarafa doğru. <laughs> Bir şey kaçırmayayım ben. Ay şunları da çok seviyorum. Şundan da alayım. Tüm peynirleri seviyorum aslında. Şimdi bunu aldığımıza göre ekmek. Şimdi ekmeğin yanına gidelim. Yoğurdumuz var. Kızımın yoğurdu var. Çok çok düşünüyorum. Ekmek de tamam. Bir de şu arabayı şuraya bırakayım. Bir de etlere göz atayım. Kanat var indirimde. Benim var ama alabilirim indirimde olduğu için. Tavuk göğsü.
Bu da indirim köşesi. Hmm. Benlik bir şey yok burada. Hepsi hazır gıda, hepsi çok zararlı. Ay şunlara bayılıyorum. Mozzarella domates, bir tane de ıspanaklı vardı. Ya da ricotta, spinat. Hmm, alsam mı acaba? Alayım. Çok seviyorum bunları. Kaç para çıkardım bana?
Ben en pahalı bir yerden almışım.
En pahalı mı? En ucuzundan aldım. Bex falan vardı. Oo, on iki, on dört. Durun bakalım. iki yetmiş, on, on yedi euro. Harcamam için. Şuraya da bir göz atayım. Ben hazırım Mehmet. Ne gördün?
Uzun
Hiçbir şey demiyorum. Uzunlardan lazımmış. Bana da çok şey lazım. Ama misal kek formu lazım. Değil mi? Bu ne? Şöyle. Ay. Ay şunların güzelliği. Turta yapmak için turta. Bu ne? Para tuzağı. Devam. Ay tuvalet kağıdı. İyi aklıma geldi. Tuvalet kağıdı alalım iki tane. Atalım bodrum katına. Bulunsun. Ay şundan da geçen gün çıkıp aldım ya. Şöyle bir tane kocaman bir şey alayım yedek. Bu ne? Sirke. Bu sirkeymiş. Şundan alayım. Temizlik için olan sirkeden.
Tuvalet kağıdımız. Kauf ein Packung zwei. Bir tane alırsan üç yetmiş yedi. İki tane alırsan üç elli ikiden alıyorsun. Hadi bakalım. Hadi iki tane alalım. Aa, soğan. Az önce soğanı unuttum. Patatesi aldım çıktım. Ay çilekler. sekiz euro. Şundan da alayım. Sarımsağım var. Bir de taze sarımsağım olduğu için şimdi bugünlerde bol bol taze sarımsak kullanıyorum. Ay mısırı gördüm. Dur, çocuklar seviyor mısırı. Alayım. Hazırım. Hadi gidelim. Nutella üç yetmiş dokuz. İndirimde gidemiyorum hala. dört yüz elli gram. Aşkım. Aşkım merhaba. Dur. Ay Mehmet geliyor bile. Sabah şunları buraya bıraktım. <laughs> Alışveriş yapacağız unutma Mehmet dedim, unuttuk. Değil mi kızım? Biz geleceğiz şimdi. Alışverişimizi getirelim. Sen dur orada. Çıkmaz değil mi? Çöplerimizi de atmışlar. Hadi bakalım. Ay nereden bakıyor baba bak. Dur laf atmayayım, gelir şimdi. Ay. Ay gelebildik. Kızım. Ay tamam tamam, önce sen, önce sen. Ay aşkım nasıl mutlu oluyor ya beni gördün. Ama çok işim var benim. Daha üstümü başımı değiştireceğim. Tamam. Oh. Ay. Vallahi doksan üç euro verdik arkadaşlar. doksan üç euro. Şu biberleri çıkarayım. Bu zaten komple ekmek. Şu benim pişirdiğim ekmekler var ya. Böyle aldım. Bu haftalık alışveriş. Et yok, bakliyat yok, yağ yok, süt yok biliyorsunuz. Onlar var bizde. Haftalık. Daha kaç kere giderim ben bu hafta. <laughs> Ay Mehmet de çöpü topluyor. Burada işte aldıklarımız ama şu abur cubur çekmecesine koyayım şunların çipslerini. Ben de gagalıyorum arada. Birazcık saç baş dağıldı. Ay geldik. Bir şeyler atıştırdık. Sonra herkes çekildi odasına. Zeyno ne yaptı? Musaka. Ama bu sefer değişik bir musaka yaptım arkadaşlar. Böyle patatesleri halka halka kesip tepsinin dibine. Sonra biber, sonra patlıcan. Uzatmayayım diye göstermedim size. Böyle patlıcan, biber.
Birazcık domates koydum. Ve oy, üzerine bol bol kaşar. Kıyma işte bildiğiniz ama normalde biz küp küp keseriz ya. Şöyle göstereyim altını. Küp küp keseriz normalde. Hani her şeyi böyle küp küp keser. Bulgaristan musakasından bahsediyorum. Ama Türkiye'de patlıcanlı falan yapılıyor. Dedim hadi bir de patlıcan koyayım. İnşallah Mehmet görmez. Farkına varmaz. Ama varır. Yemiyor. Patlıcan yenmez mi? Çok güzel. Hele sarımsaklı yoğurtlu falan. Olsun. Birazcık ekledim. Yemeğim de hazır. Ay saat kaç oldu? Saat üç buçuk. Şipşak hallediyorum her şeyi gördüğünüz gibi. Öğleden sonra şimdi biraz dinleneceğim. Birkaç bulaşığım var. Onları attım makineye. Makineyi de açıyorum. Bulaşık makinesini. Birazcık dinleneceğiz. Sonra gidiyoruz bahçeye. Bahçeyi de artık yarına kalsın. Nasıl olsa her gün birlikteyiz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.